Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün 26 kill scrimli bir maçımız var ama Yiğit'in sesi yok, haberiniz olsun. İki ekran ama Yiğit'in sesi direkt yok. O yüzden Yiğit'in sadece vuruş kısımları var. Haberiniz olsun. Videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın efendim. İyi seyirler diyorum. Hadi ben kaçtım.
Direkt.
Kanka bana güvenmeyin.
Gel gel inelim, ben burayı bak şuraya ineceğim.
Telefon çok sıcak, haberiniz olsun.
Hangara indi biri ta, ben bu tekliğe indim.
Üçsünüz, geleceğim ben. Hepsi sizin dibinize mi indi?
Ben de küçük yere indim. Ben buraya niye indim?
Hepsi dibinize mi indi? Beyler hepsi dibinize mi indi?
Ta nade atar ha, dikkat et.
Ha bir de abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Bunu oynasak mı dışarıda? Ta ya.
Oğlum hepsi dibinize mi indi beyler?
Olur gel.
Alo.
Yok yok, hangar tek.
3 var. 3 var.
İkinci silahınız var mı? Yiğit daha yanınızdayım ben de.
Kanka Thompson var burada, al istiyorsan.
Yiğit gel lan şunu oynayalım.
Al. Kanka Mali de alsın da. Sağlı koşalım. Solkay neredesin?
Oğlum mikrofon bug'daymış kanka, ben üst tarafa indim.
Senin orada bir kişi var. Şurada yakınımızda bir var bizim. Beyler sağlı dipten koşun.
Benim burada.
Geldim ben bir dakika.
Dibimde direkt. Beni bilmiyor.
Solkay'a doğru geçiyorum. Gelsenize.
Beni bilmiyor şu an.
Solkay geldik.
Hadi gitsene, koşu yoluna bakıyorum.
Şuraya bir smoke attım. İçeri.
Orası.
Altında değil mi? <laughs>
<laughs> O pusuyordu, ben ona pusattım. <laughs>
Lan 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 sağ.
Watch out!
Şunu kontrol etsenize.
Enemies ahead!
Ha bir de yorum vardı, onu da unutmamak lazım.
Bak
Oğlum ben onu
<laughs>
duyuyor musun?
Yiğit sandım biliyor musun? Çocuğa bakıp geri döndüm. <laughs>
Yok lan ben değilim. Adam. <laughs>
İşte bana atıyor ta.
Ona 3 deyince. 1, 2, 3 görüyor musun şu an?
Nak helal. Bomba çektim.
Soldan geliyor bir tane. Sağ oynayın beyler hızlıca siz. Sola alırız biz.
Tamam çok iyisin oğlum.
Öyle.
Ha, öyle pompalıya pompalı işte. Fark ederse Allah çarpsın, hadi bakayım.
Marked a location.
Kanka biri squatça durup sıkarsa da
Bak sol var, bak solda. Sol tepemiz var. Burası boş.
Boş lan bura.
Geri dönelim, tepeyi vuralım Solkay.
Aynen döndüm.
Tepedeki yattı sıkıyor kanka.
Giriyorum direkt.
Girin ben cross'luyum.
Yiğit buraya da ilerliyor. Taşta Yiğit, bu taşta.
Geliyor.
Nereye bakıyorsun dayı oğlu, nereye bak?
Şunu vurdun mu şunu?
He, hayır. Aa, naklayamadım. Oynasana ona direkt. Değil.
Yakın vardı şurada bak. Neydin'in orada, Neydin orada.
Uzaktaki sıkıyor oğlum, yakındaki değil.
Bir canı var kanka çocuğun. 1 0.1.
Oynasanız ona.
Geldi diğer önümde
Gördüm.
Ha şu arada vardı lan.
şurada.
Revive'dayız ha.
Oğlum burada iki kişi vurduk zaten Yiğit.
Bak göstereceğim kaydı kanka. Allah Kur'an çarpsın bak şurada adam gördüm.
Tam o buraya
Boğaz.
Şurada bak.
koşmuştur.
Boğaz geldi. Boğaz geldi. Başka takım geldi. Kitleyim.
Tamam ben de candayım.
Koşuyor. Nerede?
Evlerin oraya geldi. Bak bomba atıyorlar.
Sağ tepeyi alalım kanka. Tepeyi alalım gelin.
Dışarıda şu an, buradan içinde. Çıktığında vurak lan onu. Sen ekleyebiliyor musun onu?
Yok.
Hiç şu çıkışın sağına baksana.
Nerede? Bir daha marka.
Kanka en yakın tek katlı da. Burada.
Oğlum nasıl nak olmadı bir maç tuttum da.
Ah lan Yiğit, görmüyor muydun lan?
Bakacağım görmedim.
Gitti gitti gitti.
Oy iki nak. Ay şey iki headshot amına koyayım.
Girdim, koştum.
Şurada kanka. Duvarda o duvara vuracağım direkt.
Biri öldü.
Arkadaşı da orada. Diğeri de orada. Diğeri de orada. Tam nak aldığım yerde.
Tam sağlı koşuyorum.
Tamam oynuyorum oynuyorum. Yürü gel. Evin içinde şu an. Molly çekti.
Ha, bir tanesi dışarıda.
Duvarda da var.
Geldim.
Dışarıdakini oynadım.
Dışarıdaki nak.
Çok iyisin lan. Tam evde var.
Üst katı yakıyorum.
Lan orospu çocuğu kitleyim.
Üst katı yaktım o odayı.
Helal.
Öyle.
Şu sarımda oynarız. O sarının orada dipteki evi falan vururuz.
Gelsenize buradan.
Lan nereye yakalım lan Mali?
Nereden ne kaldın lan? Sarıdan mı ne kaldın? Yok ha, orada kulübeden almış.
Yok. Kulübe tarafı.
Tamam aldım ben Lus.
Ya
Mali tarafı.
Yavaştan
kanka kasıyor
Tamam.
ilerleyin.
tel onun. Cover'ım ben her türlü de. O çocuk açıktaydı ya, o evin arkadaşı. Beni vuranı.
Nerede? Deneyeyim mi?
Kanka o eve oynayabiliriz yani. O evin arkadaşı bak şurada.
Yiğit üstüme baksana.
Şu maviden ak evin
Ta gel tepeye oynayalım biz kanka.
Tam evin
arkadaşı. Biz
Tamam gel aynen onu.
arkadaşıymış beyler.
tepeye oynayalım.
Sarı tarafını oynayın.
Tamam biz tepelerini oynadık kanka.
Çocuk üstümde üstümde Yiğit üstümde çocuk.
Geldim geldim vuralım.
Yattım bakıyorum. Nako.
Helal oğlum.
Tam bir tanesi de altta.
Bu da kanka.
Benimkini almışlar solkay. Ben geçiyorum traktörü.
Helal oğlum.
Sen
Ha o da orada ta.
Aynı yerde mi?
İçeride bir...
Ta alt kat sağda ne?
Ne yapıyor la o? Kanka canı yarım birinin ha.
Oynadım.
Dışarıda mı?
Yiğit gelsene sen de. Giriyorum ta.
İçeriye girdi, içeriye girdi.
Yok içeride. Ya.
görmüyor.
Ya kit bakıyordu kanka. Kit bak.
Benim arkam gelirse.
Nereden sıkıyor çocuk?
Ha seni yaşatacağım kardeşim. Kıyafetini aldım, rahat ol.
O kıyafet de güzel ha.
Evet, diğer tarafta biri var ha evde.
Evde mi var?
Bay nerede?
Evin lovuna giriyorum lan o zaman.
Evet evde.
Nate'li
Şurada yakın evlerde görmüyorum.
Solkay burası var. Ama dikkat et. Ah.
direkt çıkıyor çocuk.
Koşuyorum sana doğru.
Koşsana buna.
Koşuyorum şu an. Dur ya dur, direkt vuralım şunu dur. Amma koyarım.
<laughs> Bir saattir sıkıyor var ya.
Solkay şuna baksana.
Sesi kesildi direkt çocuğun.
O var ya ne kuluyormuştur onu.
Abi DBS kalksın ya.
Ben de geliyorum, iki kişi geçelim oraya. Nak olursan zor durumda kalırsın.
Dur bakayım. Orada nak olur muyum?
Var mı yer?
Kanka dururuz. Of var ya. Baboli.
Durabiliyorsan sen dur ya. Gelmiyorum ben ama.
Lan o çocuklar
Oğlum bu çocuklar full açık da.
Kanka ben sızıyorum buraya.
Garantide sıkacağım ya.
Beyler şuradan görüyorsanız aynı anda nak alalım. Aha nak.
Solkay şurayı görüyor musun?
O arabayı patlasın.
Solkay şurayı görüyor musun Solkay?
Nako arkadaşı nak. Görüyorum görüyorum, orada biri daha var.
Koşuyorum koşuyorum. Üstümü smoke'la. Koşuyorum üstüme bak.
tamam, direkt vuruyorum.
O da bitti, biri daha var beyler.
İki var orada. Üstümüzde.
Hayır hayır, bir tane daha var orada şu an. Şuraya koşuyor sollu.
Şurada Solkay Boğaz'da. Ne çektim?
Markımda da var. Markım. İki kaldı zaten. Biri şu markımda.
Tamam, biri benim üstümde.
Tamam ikiler zaten. O önünüzdeki tek oynayın ona. Diğeri uzakta. Tamam şu soldaki kaldı. Ha yok lan direkt sizin o dibinizdeki mi? Nerede oğlum çocuk? <laughs>
Kaç kill? Eyvah 12 ne lan? 7 7 14. Eyvah. Kaan asiste bak, 7 asist var ama. <laughs>
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada haberiniz olsun. Scrim videoları gelecek ama nasıl gelecek ben üşenmesem, editlersem Riyad'a gitmeden önce biz Riyad'dayken stok videoları öyle size şey yaparız. Hallederiz. 17.00'da. Her gün. Bakacağız.